Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle mobil 15 komutları göstereceğim. Videomuzu açarsanız videomuza geçelim. Ekranı düzelteyim. Arkadan. Arkadaşlar bakın. Bu kendimiz göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Bu neymiş? Bu altın kılıç alınca şimşek çarptırmak arkadaşlar. Durun bakayım bir. Arkadaşlar ondan gecikmesi şu 10 10 olsun. Bu arkadaşlar bak, elinize altın kılıç falan, elma altın kılıç ve balta alınca Rusya yardırma falan var. Onların komutlarını daha sonra göstereceğim. Bakın ve bu var. Bu daha sonra göstereceğim. Bir de şunu da daha sonra kanal 20 abone olduğumuzda ve bu videoya 10 like geldiğinde bunları göstereceğim. Bir de havai fişek alınca uçma var böyle. Lütfen. Böyle. Onu da göstereceğim. Niye şöyle? Bakın arkadaşlar bu kendinize şimşek galiba. Yok. Dur olmadı. Arkadaşlar bu var böyle şimşek çaktığınız. Kendinize komut da şu. Muslu 1 2 3 yazan yere kendi isminizi yazacaksınız. Bu da direkt kendimize şimşek arkadaşlar. Ya çalışmadı ya. Arkadaşlar bakın böyle kendi üstümüze şimşek çarptırıyor. Oyunun sesini kısayım. Kendi üstümüze böyle şimşek çarptırıyor. Şöyle kır şunu. Ona gecikmelerini siz ayarlarsanız sakın 0 5 6 yapmayın, oyun donabilir. Bakın el hareketi de şu an ben el hareketi yapıyorum ya. O da şunlar. Bu kaldırma. Aşağı. Bu da indirme.
Başka ne vardı bakayım. Bu neymiş? Tamam, bu da sonranın. Arkadaşlar bu komutlar böyle. Bu ne? Yani gösterdim. Heh, şimşekleri göstermeliyim. Arkadaşlar şimşek gösterdim, onlara bir de ayrı göstereyim. Bu 10 blok uzağa şimşek çarptırıyor. Komut bloğunda bunları yaparken ona gecikmişse 5-6 olmasın. Kasabilir belki oyununu. Bir de bu kendinize şimşek çarptırıyor. Arkadaşlar bakın tekrar söylüyorum. Bunu 20 abonede ve 10 like'da 10 like gelecek bu buraya. Bu Ernst'te 20 abone ve 10 like gelmesi lazım. Öyle göstereceğim bunları. Şu da dahil uçma. Bunların hepsini öyle göstereceğim. Bu başkaydı, tamam. Şu başka. Şuna tamam, bu daha sonraydı. Arkadaşlar başka komut var mı diye bakıyorum. Bunu da gösterdik. Durun arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar komutlar galiba bu kadar. Bu video kanalımız 20 abone olunca 20 abone olmamıza 2 abone kaldı. 20 abone olunca ve bu video 10 like gelmesi lazım. 10 like geldiğinde yeni videoda şunu, şuna ve şunu göstereceğim. Açıklamada var arkadaşlar komut. Açıklamaya koyacağım. Arkadaşlar bir önceki video açıklamaya koydum komutları ama başlık yapmayı unutmuşum Icon Hepanox'un komutlarında. Onu unutmuşum. Zaten yorumlara yazdım o şey nasıl olacak. Arkadaşlar bu arada her yazdığınız yorumlara bakıp kalp atıyorum, like bile atıyorum arkadaşlar. O yüzden yorum yapın, abone olun, like de atın. 10 like olsun göstereceğim. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Diğer komut videolarında görüşmek üzere. 10 abone 10 like gelip 2 abone sonra da 20 olduğumuzda 20 abone olduğumuzda göstereceğim diye söylediğim komutları. Arkadaşlar tekrardan bakayım. Tamam, bunu gösterdim. Göstermediğim varsa göstereyim diye. Bu gereksiz daha sonra. Bu indirip kaldırmayı gösterdim. Bu daha sonra yine aşağı. Tam bu şey değil.
Arkadaşlar hepsini göstermişim. Yok ettim lan bunu. Arkadaşlar daha bende çok komut var. Hepsini gösterdim. Hepsini belki gösterdim. Bakın bu komut bloklarının hepsinin içinde komut var. İki tane komut bloğu vardı. Onları kırdım. O komut sayesinde burayı patlattım. Şurayı başta yok etmiştim. Burayı kırdım onun sayesinde ya. Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımız 10, tekrar söylüyorum. Kanalımız bu videoya 10 like geldiğinde ve kanalımız 2 abone sonra 20 olduğunda şunu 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 göstereceğim, onların komutlarını zaten yağdırmıştır şimdi. Üçünün de komutunu göstereceğim. Burada çalışmıyor bak bu. Göstereceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer komut videolarında. Bundan sonra bir de kanalımda tüm komut videoları bitene kadar komut videosu gelecek. Arada belki farklı bir şey de atmak istersem atarım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.